Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim benim. Uzun zamandan sonra bir sistem toplama videosu bekliyordunuz. Ben de kargocu Muammer abi bekliyorum kardeşim. Her şeyi hazırladım. Oyunları kendi bilgisayarıma indirdim. Şimdi bakalım birazdan büyük ihtimalle kargo gelecektir. Aha geldim Muammer abi. Arkadaşlar hadi gidelim bakalım şimdi bakalım nasıl bir kasa toplamışım size. Arkadaşlar kargo gelmiş, bir bakalım. Hayda, işte beklediğim bu. Arkadaşlar Sinerji'den bir sipariş vermiştim. Kasamız gelmiş de ulan kargocu Muammer abi nerede? Muammer abi. Allah Allah. Oğlum bırakıp gidilir mi lan bu? Kaç para verdim ben buna, sen biliyor musun ya? Hadi yürüyün yürüyün gelin. Gel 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 gel. Kasamız sorunsuz bir şekilde evimize ulaştı kardeşlerim. Ofisten sonra evimizin ilk bilgisayarı. İlk bilgisayarımızı toplayacağız ve 2024'ün en iyi kasasını bu bütçede tabii ki de toplamaya çalışacağız. Ve güvenilir bir şekilde bu kasayı açıklama kısmına koymuş olduğum linkten satın alıp evinize ulaştırabilirsiniz. Biz bu kasada ne kullandık kardeşlerim? Bakın aşağı doğru girdiğimiz zaman biz DDR5 bir bilgisayar topladık. Neden? Hem ileri vadeli olsun. Çünkü DDR4 topladığınız zaman artık ileride bir şey değiştirdiğiniz zaman sıkıntı olacak. Ya RAM uymayacak, ya anakart uymayacak, ya başka bir şey uymayacak. O yüzden teknolojinin çok hızlı geliştiği dönemde biz olabildiğince bütçeyi birazcık daha düşük, olabildiğince bu ekonomide tutmaya çalıştık. Burada görmüş olduğunuz gibi AMD Ryzen 5 7500F işlemci, 6 çekirdek işlemci kullanıldı ve Gigabyte'ın A6 20MH anakartı ve en önemlisi tabii ki de RAM. 16 GB RAM'imiz mevcut. Ama zaten site bize şunu da sunuyor kardeşlerim. Siz burada 32 GB RAM istiyorsanız, paranız varsa tıklayarak burada boostlamayı da yapabiliyorsunuz ve ona göre de tabii ki de buradaki fiyat artacaktır veya azalacaktır. En önemlisi ekran kartı 4060 Ti gibi muhteşem bir DLSS ve RTX özelliğini kullanabileceğiniz bir ekran kartını burada kullandık. Ve tabii ki de SSD. Artık ileri vadede kesinlikle SSD dönemine geçildi. Özellikle GTA 6'yı beklerken de hem yükleme, hız, okuma yazma hızı olarak burada tabii ki de siz gene boost yapabilirsiniz. Bizim topladığımız sistem bu oldu. Power Boost'un harika hem ısı anlamında hem hava çıkışı anlamında çok güzel tasarımlı bir kasasını kullandık ve AMD'nin V-Ray soğutucusu. İsterseniz Cooler Master'ın da burada sıvı soğutmasını siz takabilirsiniz. Ama ısı değerlerini zaten birazdan göreceğiz. Ona hiç gerek kalmayacak diyelim ve devam edelim. Kardeşlerim bakalım kasa olarak sizlere ne topladım. Hepsini göstereceğim. Tabii ki de ben birazcık gaming kanadına bakıyorum. FPS'dir ve ekran kartımızın ekrana göre hertz oranıdır. Bunların hepsini sizlerle konuşacağız. Vay vay vay, neler gelmiş neler gelmiş. Artık şunlar moda oldu kardeşlerim. Bildiğiniz üzere mini kasalar genellikle toplanıyor ve bunun içerisine çok güçlü donanımlar bırakılıyor. Biz de olabildiğince ne yaptık? Bütçeyi düzgün bir şekilde şu anki ekonomik durumlara göre birazcık daha böyle pik noktasında bırakmaya çalıştık ki kasadan hem performans alalım hem de evinizde güzel bir ortamı sağlayalım sizlere. Şimdi A6 20MH, onu şuraya bırakıyoruz.
Oy. Güzel güzel. Kasanın şekli de tabii ki de önemli burada. Bunu da açalım. Evet. Şimdi genellikle bu kasayı toplarken öğrenci kardeşlerimiz olsun, İlk defa kasa toplayacaklar olsun. İşte baba hadi yürü kasa almaya gidiyoruz. Oğlum ilk defa para vereceğiz. Düzgün bir şey alalım diyorsunuz. Biz ne yaptık? Bakın genellikle şu tarz kasanın önündeki 3 fan herkese şekil geliyor. RGB ise. Şimdi kasayı çıkartalım. Kasamızın en önemli birleşeni ekran kartı ve şimdi ekran kartımızı kutusundan çıkartalım. Bu modelini ben de ilk defa inceleyeceğim kardeşlerim. Onu söylemek isterim. GeForce RTX 4060 Ti 8 GB ekran kartımız karşımızda ki güçlü bir ekran kartı biliyorsunuz. RTX özelliğinden de faydalanabileceğiz. Özellikle Fortnite'da şöyle kutumuzu açalım. Buraya bırakalım. Bu kargolarda biliyorsunuz bunu çok yaşayan var. Hatta takipçilerimiz de Discord'dan çok söylüyordu. Ekran kartını ayrı yollamak çok stratejik bir karar. Çünkü kasayı hiç kargocuya ben de güvenmiyorum. Bir anda atıyor atıyor. Muammer abimize güveniyorum. Artık burada bana kutu gele gele <laughs> adamla kanka olduk. Tamam. Şunu da bırakalım şöyle. Evet, ekran kartımız kutusundan çıkıyor.
Never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
Bakın şöyle 3 fanlı modelini görüyoruz ve ekran kartı hiç ağır değil. Hiç hiç değil kardeşlerim. Şimdi birlikte kasaya montajını gerçekleştirelim ve oyunlarda bize performansı sağlayacak Nvidia'nın 4060 Ti'ni hep birlikte görelim. Kardeşlerim bilgisayarımızı toplarken M.2 SSD kullanmaya da özen gösterdik ve 512 GB SSD burada. Tabii ki de işlemci çok önemli. Ekran kartıyla birlikte uyumlu bir şekilde çalışması lazım. Ryzen 5 7500F işlemciyi bu bilgisayarımızda görüyoruz ve AMD'nin RAID soğutucusunu da üst tarafta göreceğiz ve tek slotluk 16 GB RAM'imiz var. Tabii ki de bunları tekrar söylüyorum. Upgrade etmek yani güncellemek sizin elinizde. Yani siz buraya dersiniz ki ben bu kasayı satın alırken orada sitede bir seçenek göreceksiniz. Bunun yanına ben bir slot daha 16 istiyorum veyahut da işlemciyi boostlayacağım diyebilirsiniz. Veyahut da bunun yanına bir hard disk kasanın takabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin elinizde.
Happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too Sure, but one.
Bilgisayarımızı bağladık. Bütün kablo yönetimini yaptık. Kablolarımızı da taktık. Ekran kartımız da cillop gibi duruyor. Siz zaten kasayı aldığınız zaman burada kablo yönetimi tertemiz bir şekilde gelecek. Fark ettiyseniz kasamız şekil, küçük ve hiç yer kaplamıyor. Benim eski kasayla orantı olarak baktığım zaman benimki bu kadar yer kaplıyor <laughs> kardeşlerim. Ve tam böyle hem iş için, ofis için, oyun için ve öğrenci kardeşlerimizin alabileceği tarzda bir kasa modeli oldu. Hadi bakalım hep birlikte basalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet. Size bundan bahsediyordum. Kasanın ön tarafına bakalım. Tam bir gaming özelliği var. Keskin hatları görüyoruz burada bakın. Keskin şekilde hatlar var. Ve herkeste şöyle bir şey vardır. Ya abi bir kasa alacağız. Kasa da şekilsiz olmasın be. Bir RGB falan olsun, o kadar para veriyoruz diyorsunuz. Haklısınız. Öğrenci ve küçük kardeşlerimiz de bu tarz kasaları sever. RGB tarzda. Bunları da tercih ettirdim ki kasanın o güzel performansını en azından gözünüzle de alın kardeşlerim. Evet, Windows'umuz zaten kurulu şekilde geliyor. Kurulu şekilde Windows'umuz gelmiş. Windows 11'i görüyoruz şu anda karşımızda. Tabii ki de bu bizim için güzel bir şey. Güncellemeler için de güzel bir şey. Ve son çıkan oyunlarda da Windows 11 desteğini de biz göreceğiz ve yakında yeni bir teknolojiye de geçiş yapılacakmış kardeşim. Onu da diğer kasada anlatacağım sizlere. Evet kardeşlerim, oyunlarımızı indirdik ve şu anda kasamız tertemiz bir şekilde Windows'umuzu zaten kurulu bir şekilde geldi. Oyunlarımızı indirdik. Bugün ilk oynayacağımız oyun, birazcık işlemci yükünü görelim. CS'deyiz. Counter 2'yi oynayacağız. Şu anda oynayanlarınız var. Valorant da aynı şekilde işlemci isteyen oyunlar, League of Legends gibi oyunları bugün deneme fırsatını ilk CS'de tadacağız. Ve sonrasında Fortnite'e girip sonrasında Red Dead Redemption gibi büyük bir oyuna geçiş sağlayacağız. Evet. CSGO. Counter 2 oynayanlar var mı mutlaka yazsın. Counter 2'de en önemli şey kardeşlerim nedir? İşlemcinin gücü. Ve burada ekranımıza gelecek olan, yani ekran kartı gücüyle stabil bir şekilde çalışacak hertz oranı. 250 Hz monitörde bu kasada oynayacağız. Şimdi ayarlarımıza hep birlikte bakalım ve oyuna geçişimizi sağlayalım. Kardeşlerim şu anda CS'de ayarlarımıza hep birlikte bakalım. Bilgisayarımız bizlere otomatik ayar önerdi. Tabii ki de stratejik ayar ayrıdır. Kasanın kendi belirlediği ayar ayrıdır. Yani e-spor ayarları diye tabir ettiğimiz ayarlar vardır ki o da nedir? Gölgeyi kapatırsın, oyuncuyu daha rahat görebilmek adına biz buna stratejik ayar diyoruz. Şimdi sağ tarafta gördüğünüz gibi bütün her şeyimiz ultra'da 1080p 250 Hz'de giriyoruz. Bakalım 300 ve 300 üzeri bir FPS alabilecek mi bilgisayarımız? Evet, şu anda sizlere şunu göstereceğim. MS Afterburner burada çalışmıyor kardeşlerim. O yüzden FPS'yi direkt CS'nin kendi uygulamasıyla gösteriyorum. Şöyle FPS'ye yakın girelim. 400'leri görüyoruz FPS'te. Bakın şu anda şöyle havaya baktığımız zaman <laughs> bu makarayı yapacağım. Şu anda ölüm maçındayım. Oyuncuların da çok olduğu bir alan. Şöyle ben bir hemen keleş skinimin havasını atayım. Bir ES'mizi attık. Bakın FPS'e, sadece FPS'e dikkat keselim.
FPS'e dikkat keselim. Hızlı hızlı oynuyorum, ölüyorum. Şu anda 380-400. Ben sadece bunu Dust'ta denemeyeceğim. Genellikle sistem toplamada bunun testini yapanlar Dust'ta çekiyor. Zaten burada FPS birazcık iyidir. Birazdan Inferno gibi bir map'e gireceğim. Orada birazcık daha grafik detayları fazla. Hatta direkt şu an bir Inferno'ya geçiş sağlayalım. Kardeşim şu anda Inferno'dayız. Ölüm maçında. Zaten fazlasıyla sunucuda oyuncu da var. Şu an FPS'imizde hiçbir sıkıntı yok. FPS'imiz tekrardan 350'lerde dolaşıyor arkadaşlar. Bakın 380 bandında, bu ne demek? Demek ki bu kasayı aldığınız vakit ekranınızı 250 Hz, 144 Hz istediğiniz güçte alabilirsiniz ki onun zaten kalitesini CS oyuncusuysanız alacaksınız. Hadi bakalım şimdi birazcık başlayalım. Birazcık başlayalım. Şöyle tam sizlere göstermeye çalışacağım. Şöyle bir. Evet. Yeni yeni CS skinlerimizi çıkartıyoruz kardeşlerim. Steam dolara geçtikten sonra biz birazcık patladık biliyorsunuz. Hani oyun alamaz olduk Steam'den. Skinleri zaten hiç alamıyoruz. Şu an var ya inanılmaz FPS veriyor. Çok güzel, çok akıcı. Hani bir bilgisayarda zaten önemli olan FPS shooter oyunlarıdır. Herziniz de güzelse buna mukabil kasanızın gücüne göre alacaksınız. Hoppa, buradan BS geldi. Şimdi 3. adamı öldüreceğim. İzleyin. Library'e gitti adam. Şimdi artık haritayı o kadar ezbere biliyorum ki kardeşim, adamların nereden çıkacağını sezdirebiliyorum. HS'mizi attık. Valla Counter 2 CSGO'dan sonra çok bir şey alamadı. Güzel aldık. Her 3 kill'de bir şırınga veriyor kardeşlerim. Bu arada hiç takılma yok. Eğer video çekmek istiyorsanız bununla OBS'ten çok rahat bu işlemciyle çekebiliyorsunuz. İşlemciyi güzel tercih ettiğimizi düşünüyorum. 4060 Ti ile güzel bir uyum sağladı bu arada. Onu söyleyelim. Evet, ortalama CS'de 300, 250, detay detay geçtikçe tabii ki de bu 180, 200'lere düşecektir bazı bölgelerde. Ama önemli olan zaten 160, 144 Hz'den aşağı düşmemektir diye düşünüyorum. Evet, benim main oyunum, en sevdiğim oyun ve en önemli oyun Fortnite'tayız. Kanalımızda biliyorsunuz Fortnite için çok fazla bilgisayar toplayan kardeşlerimiz var. Ben şunu söyleyeyim. Parça uyumunu cidden çok güzel yapmışız Sinerji ile beraber. Neden? Çünkü işlemcimiz cidden çok iyi ve şu anda ısı ve kullanım yüzdelerinde bakın buraya bırakmış bulunmaktayım arkadaşlar. Şu an RAM'e bir dikkat çeker misiniz kaç kullanıyor? Şu andaki donanımda, şu andaki oyunlarda özellikle açık dünya, hayatta kalma oyunlarında çok fazla RAM kullanıyor. Birazdan Rust'ı da göstereceğim. Ve şu anda FPS'e bir dikkat çekin. Peki ayarlarımız ne? Benim stratejik ve özel ayarlarım bile değilken böyle bir FPS alıyoruz arkadaşlar. Şunu bir tam ekran yapayım. Evet, DirectX 12'de girdim. Burada TSR, ondan sonra DLSS ayarını tabii ki de açabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi deneyeceğiz. Bakın hepsi full arkadaşlar. Buradan da FPS'i gösterelim. Hepsi yüksek ayarlarda, olabildiğince ayarlarımız bu şekilde uygula diyelim ve Fortnite'da devam edelim. Şu anda ekran kartımız Azami şekilde bir performansı sergiliyor kullanım açısından. Bu çok güzel bir şey sistem için ve ısı derecemiz de çok güzel. Bakın şimdi oynayalım. Birazcık göstereyim. FPS'imizi dışarı çıkalım. Ben şimdi birazdan kendi özel ayarımı yapacağım kardeşlerim. Onu da göreceksiniz. Ortalama 180 ve 200 arası bir FPS alıyorum ve bakın görüyor musunuz? Hiçbir takılma yok. Şimdi Fortnite diğer oyunlara göre neden daha önemli kardeşlerim? Hadi teknoloji konuşma yapalım. Çünkü bu 360 derece bir oyun. Benim tabirimdir bu. Bakın. Neden? Şimdi biz Counter'ı nasıl oynuyoruz arkadaşlar? Bakın Counter'ı tek nokta bakıyoruz. Bak. Karakter tek bir noktaya baktığı için karşı tarafta bir yükleme, harita yüklemesi, GTA gibi bir oyun olmadığı için CSGO, Fortnite gibi map'e dayalı bir oyun olmadığı için ne yapıyorsun? Tek bir noktaya bakıyorsun. Zaten FPS hep stabil alırsın. Ama Fortnite böyle bir oyun değil. Bak şimdi izleyin. Fortnite'de ne var? Build var. 360 derece dönüyorsunuz. Her an her yerden bir yükleme yapıyor işlemci. Ve SSD de buna mukabil çok önemli. Bakın çok hareketli bir oyun olduğu için Apex Legends gibi ve build'lerin en fazla olduğu yere gidip metro merkez gibi. Hadi bu sezonda kardeşlerim çok fazla detay yok. Ama özellikle Chapter 4'te RTX için bir güncelleme Mega Kent gelmişti hatırlıyorsanız. Orası çok fena kasıyordu Fortnite. Yani benim bilgisayarım bile kasıyordu düşünün. Çünkü neden? Çok fazla oyuncunun birleştiği yerde kasma oluyor. Build'lerin fazla olduğu yerde kasma oluyor. O yüzden bu bilgisayarı Fortnite için kesinlikle tercih edebilirsiniz. Yani oyun Fatih onaylı diyebilirim kardeşlerim. Bakın FPS'imiz muazzam, hem de görüntü kalitesini hazzı iyi alıyorsun. Şimdi gelelim benim kendi ayarlarıma. Şimdi gelelim benim oyun Fatih ayarlarına kardeşlerim. Bu kasayı aldığınız zaman stratejik ayarlarım var. Ortam kaplama, yansımayı kapatıyoruz. Görüş uzaklığı uzakta kalacak. Dokuları orta, efekt orta. Bakın post detayını kapatacaksınız. Tamam mı? Gölgeleri kesinlikle kapatacaksınız. Bu stratejik, yani oynarken birazcık daha hızlı build. Bakın ne oldu? Parlaklık arttı. Gölgeleri kapattık. Ortam kaplama, küresel aydınlatmayı kapattık. FPS kaç? 300. Yani 200, yani daha rahatladı. Bilgisayarımız daha da rahatladı. Video çekerken daha rahat, yayın yaparken daha da rahat yayın yapacaksınız. Peki diyeceksin ki ben bu bilgisayarı aldım. Ultra'da oynamak istiyorum. Oyna. O senin elinden gelen bir şey. Senin tercihin. Ama sen rakibi gördüğünde daha net göreceksin. Build'in dibine pusan adamı gölgeyi kapattığın için küresel aydınlatmayı daha rahat görüp ve FPS'e bak, daha rahat bir FPS kalitesi alacaksın. Birazcık daha şehrin yaşam merkezinin olduğu yere gidelim arabamızla. Bakın gördünüz mü? Çok, yani bunlar kardeşlerim tecrübemden kaynaklı size anlattığım şeyler. Çünkü genellikle donanım kanalları size oturur, anlatır, FPS'i gösterir, yallah git. Böyle bir şey yok. Ben yıllardan beri oyun oynayan birisi olarak, bakın abimle birlikte doğduğumuzdan beri oyun oynuyoruz. PlayStation'dan, Atari'den başladık. Şimdi ben videoda çekip yayın yapan bir gamer olduğum için size burada tecrübe çok önemlidir. Yani benden de daha tecrübeleri varsa ben tabii ki de açıp YouTube'da ben de dinliyorum. Büyük bir alan, harita büyük. Evet, adamı gördüm.
90. Bayağı iyi vurdum. Arkadan da bir darlıyor. Büyük ihtimalle zırh basıyor şu an. Zırh basarken bak build'imi attım. Çıktım. O da vurdu. Kaçıyor. Onun da kancası var. Kaçan kovalanır diye bir söz vardır arkadaşlar. Kapattım kendimi. Gördünüz mü? Build'leri nasıl hızlatıyor? Hadi lan. Öldü. İşte bu. Arkamdan da bir adam geliyor ama. Fortnite'in yeni metası bu. Pusuladan görüyorlar. Adam rushlıyor. Bakın madalyonu da bulmuş. Vallahi ben Fortnite'çıyım kardeşim. Win alana kadar. Bakın çok iyi item buldum. Gördünüz mü? Çok iyi item buldum. Zaten şeyde doluyor. Hemen şu sağdan devam edelim. Burayı bir editleyelim. Editleyelim burayı. Evet kardeşlerim, hemen bir rakibimiz daha var. Bakalım 5. falan olabileceğiz mi? 7-1. İzle şimdi. İzle. Zırh basmadan ne yapıyorum? Hop rakibe giriyor. Bak siz FPS'e bakın arkadaşlar. Ben build atarken siz FPS'e bakın. Kapattı beni. Şimdi diyeceksiniz abi bu nasıl bir oyun diye böyle build'li. Beyaz. Adam beyaz. Rahat ol. Yeni kasamla oynuyorum kardeşim. Yeni kasamla oynuyorum. Öldü. Arkadaşlar artık yılların vermiş olduğu tecrübeyle kasa... Bak bak beni temelden yıkıyor bilerek ki aşağı düşeyim. Adam geliyor. Ben bu adamı alırım ya. Kendime güveniyorum da biraz canım. Bak gene geldi. Aa, öldük. Güzel. Üçüncü olduk. Arkadaşlar güzeldi. Oyunumuz güzeldi. Şimdi Rust'a geçelim. Fortnite'tan 10 numara bir performansla geçti kardeşlerim bu kasamız. Hadi Rust'a geçiyoruz. Kardeşlerim Rust'tayız. Rust demek oyun Fatih'i demek. Oyun Fatih'i demek Rust demek. Son 5-6 aydır oyunu oynamıyorum. Bıraktım biliyorsunuz ama Ramazan'a özel bir sezon yapacağız inşallah. Şimdi donanım kanalları genellikle bu tarz oyunları çok çekmiyor. Hep klişeleşmiş aynı oyunların benchmark testlerini yapıyorlar ama aslında Türkiye'de bir Rust kitlesi var. Şimdi Rust'ın sunucuları ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Bir Barren sunucu. Yani nedir? Barren'de çimsiz sunucu. Tamamıyla çim yok. Şu çimler yok. Dümdüz bir alan kaplı. Bu da size 30-35 FPS kar sağlıyor. Ama biz prosedür map'te olduğumuz için yani tamamıyla çimlerle kaplı bir map. Şu anda bütün ayarları gösteriyorum. 1080p'deyiz. Sınırsız FPS'imizi yaptık. Onu mutlaka ayarlamayı unutmayın. Ve grafik kalitemizi şu anda görüyorsunuz kardeşlerim. Otomatik olarak kasamız bunu ayarladı. Kaç FPS alıyoruz şu anda? 110. Rust'ta şöyle bir şey vardır. Rust'ın tarihine ve geçmişine baktığımız zaman Özellikle bu 970, 980, 980 Ti ekran kartı döneminde inanılmaz sıkıntılar vardı. Çok bug'lı bir oyundu ve Face Punch çok güzel bir güncellemelerle bu oyunu yağ gibi bir kalitede bize oynatma fırsatı yakaladı. Niye? Bu oyunda ev sistemi olduğu için evlerin, build'lerin fazla olduğu, inşa yapısının fazla olduğu yerlerde çok fazla kasma oluyor. Ve siz raid'e gittiğiniz zaman 10 kişi bir de böyle ateşli bir saldırıda FPS'niz ölür. Eskiden. Eğer şimdi bunun gibi güzel son model bir bilgisayarınız varsa zaten bu sıkıntıyı çok fazla yaşamıyorsunuz. O yüzden ne yapacaksınız? Bizim burada, benim daha doğrusu burada sizlere önerdiğim bir şey var. Şimdi Nvidia DLSS biliyorsunuz Rust'a da geldi. Şimdi bunu açıp tabii ki de ek bir FPS oranında alabilirsiniz. Ben bunun için ayrı bir video yapacağım. Bu DLSS nedir ve hakikaten FPS'ye ne kadar fark ediyor, bunu hep birlikte göreceğiz. Genellikle gölge kalitesini düşürürler. Bilginiz olsun. High ayarda kalması daha da mantıklıdır. Eşya kalitesi ve ağaç kalitesini bayağı düşürüyorlar. Bakın bunlar düşük sistemler için. Ama siz PUBG gibi gene bu çimlerin kalkmasını istiyorsanız zaten çimsiz sunucuda oynarsınız. O yüzden bunlarla aslında çok fazla oynamanın bir mantığı yok. Çünkü Rust'ta birazcık daha bu görüntü kalitesini almak gerekiyor. Bu arada güzel güncellemeler gelmiş Rust'ta. Yenilikler yapılmış Ramazan'da. İnşallah hepinizin evine konuk olacağız bölümlerde. Rust'taki bir diğer sorun da şuydu. Ekran kartı, hele ki işlemci inanılmaz ısınıyordu kardeşlerim bu oyunda. Ve kasamız şu anda ikisi de aynı oranda bakın. 54-55 derecelerde, bu mükemmel bir oran. Ve RAM. Hatırlayın Rust'ın ilk çıktığı dönem bütün kasalarımız bizim 8 GB'tı. Ve inanılmaz bir takılma yaşıyorduk. RAM'imiz hiç yetmiyordu. Şu anda kullanıma bakın. Evet, yeni çıkacak yeni nesil oyunlarda RAM'e ve SSD yükü bakın inanılmaz fazla derecede etkili olacak. O yüzden biz şu an 2024 yılında özellikle GTA 6 çıkana kadar stratejik bir kasa topluyoruz ki ileri vadeli olsun. Önemli olan da bu zaten. Ve FPS'imiz de çok güzel. Rust'ı da bu bilgisayarda çok rahat bir biçimde oynayıp irdeleyebilirsiniz. Yeni bir yer gelmiş burada. Buna lan Metro Exodus gibi. Tövbe bismillah. Arkadaşlar bu yeni girişim Metro'nun yeni güncelleme galiba. Yazarsanız sevinirim. Evet. Rust oynayın bu arada. Kesinlikle önereceğim bir oyun. Rust'tan da bu kadar. Sistemimizi sizlere gösterdik. Çok güzel bir sistem. Açıklama kısmındaki linkten kasayı güvenilir bir şekilde bakın Sinerji üzerinden alabilirsiniz. Ben de bu zamana kadar çok alışveriş yaptım oradan. Oyun Fatihi markası sayesinde ve Sinerji ile birlikte siz de bu kasanın sahibi olursanız FPS'miz bu, ısımız bu ve rüzgar gibi bir kasanın sahibi olabileceksiniz kardeşlerim. Soruları sorun. Sistemsel bir soru varsa Discord'dan da cevaplıyoruz. Sizleri seviyoruz. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.